Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii söyle oğlum.
Abi anne kardeşi ossuruyor. Bir şey söyle ya ona.
Tamam oğlum ben ona söylerim. Bir daha.
Ya ne yapayım ya? İster osururum ister osurmam.
Bak şimdi gelip seni döverim ha.
Tam böyle yap. Tamam anne. İs- ister gel ister gelme.
Ben şimdi geliyorum lan sana.
Kaleci Muslera gol yiyor.
Bir dakika bu insanı ben de oynuyorum çocuk.
De.
Anne abime vurma. Yine, yine vurmayacağım kızım. Y- e, osuruyor. Ya yine osurdu. Göstereceğim. Anne vurma anne.
Anne bir daha osurmayacağım. Bay bay.
Lan!
Ay.
Gelin lan! Yakalayın lan onu.